Bu planet hak sırdır canlarım. Hepimizin bilmesi istenen budur. Hak sır, sıkıntının aşılacağı bir güç halinde dönem sonlarında planeti diller. Dönem sonlarında düren olur, türevler, kodlar yarınları ve hırsı aşıp yolu kucaklar. Bütün kötülükler aşılır ve kurtarıcılar dünya planetine çekilirler. Bütüne hizmetçilik yapacak olanlar planete çekildiklerinde kast olan has oluş kodlar halinde kelam olur ve Kur'an olanlar Turan olurlar, tını kodlanır. Tınının kodlanışı özel önem arz eder. Çünkü sessiz sahaları seslendirecek olan şevkle şavkı kayda alan her kim varsa ses olurlar. İşte o ses ilimdir. İlmin kelamıdır o ses. Ona dirilik dili de denir. Dirilik dili. Kini aşıp yolu bulan diri olur ve onun sesi silah olur kelama. Silah ilmin kelamı ve yol mutluluğun Kur'an'ı olur. Doğanın gücünü hürmetle anır, anı, anıp dönem sonunda doğayı kodlamaya inenler çok olur. Bugün dünya insanlığı doğayı tanımıyor canlar. Doğayı dillemiyor, dinlemiyor. Niye bilir misiniz? Kili, kumu aşamadığından, kini aşıp yolu bulamadığından, kıran olduğundan, kısır olduğundan, hırsı kodladığından ve kayıtlarını kati kelamda, cem olan ilimde, kinde, dil, dilde duran yaptıklarından. Duranın Kur'an olacağı bir günü hepimiz bekledik ve bugün bu güç devreye indi. Deve kalkıyor diyorlar. Ben diyorum ki deveyi kaldıralı çok oldu ama deveyi hakim kılıp kelam olan ve devede bulunan aşağıda, yolda ve her anda kırk kapıdan öte olan, hak sır olan beş bin kişi oldu sadece. Bu beş binin ötesi olmadığı ne var ki? Ama insana kelam eden, kini aşıp yolu bulan çok huzur bulacak ve hepsi kurtarıcı olacaklar planete. Biliniz ki o beş bin kişi biri bile kırılmayacak. Hepsi planeti Kur'an yapacak. Kur'an'da kelam olacak her biri ve tohum olacaklar. Peki o beş bin kişi kimlerdirler?
İzah edeyim. Bu planette yaşayan, yaşatan ve kendini hak ilmiyle dinleyen, dinleyen, kürzi olan, kerim olan, hepimizi dilleyebilen işte bunlar. Bunların bir kısmı geçişlerini yaptıkları halde bizimle çalışıyorlar. Bunların çoğu sessizliği seslendirebiliyorlar ve bizimle kelam olabiliyorlar. İşte Musa, işte Muhammed, işte İsa ve tüm sahaları kayda alabilenler. Onlar çok mutlular. Bugün buradalar. Daha kimler var? Kendi gerçekliğini kodlayabilenler var. Ve bizimle kaynak olabilenler var. Onlar Türkiye çalışması denilen bu çalışmada büyük kök kapıları bularak buraya indiler. Ölüyü diriltebiliriz canlar. Işığı kodlayabiliriz. Yarınları kayıtlayabiliriz ve öksüz bırakmayız hiç kimseyi. İnsan çayın demi olur ama şer yarattığında şavkında hırs olur. Biz buna izin vermeyiz. Muhammed dünyanın sırrıydı, ocağıydı yaşam onun. Öz köklere gözdü, sözdü ve bizimleydi. Bugün de bizimle. Yer ve gök biziz canlar. Seyir halindeyiz planeti. Her anı seyrediyoruz ve doğanın gücünü dinliyoruz. Uzun zamandır burada olanlara bunu anlatıyoruz ve koruma altına aldıklarımızla buradayız. Hatayı affettik, yolu kodladık derler. Biz deriz ki hata hak kelamda, Kur'an'da, hırsı aşıp yolu bulanda iştir. Biz işin işini yapıyoruz burada. Maya tuttu canlarım. Hepinizi kucaklıyorum.